Evet, şimdi benim size ufak bir sürprizim var. Ataberk kapat gözünü. Hadi kapat, sürpriz geliyor. Kapa gözünü ama kapatmazsan vermem. Ataberk kapalı değil gözüm, vermeyeceğim. Hadi kapat.
Kapalı.
1, 2, 3.
Baba.
Hamur.
Ata gel şimdi baba.
Hadi açın bakalım.
Ben açmayı bilmiyorum.
Yardım edeyim mi?
Gel ata.
Evet bak rengarenk. Şimdi önce Ataberk abla onların renklerini söylesin. Söyle bakalım Almoş.
Pembe. Pembelek, pembelek neredesin?
Tamam. Bu ne renk?
Sarı.
Bu.
Turuncu.
Peki şu.
Yeşil.
Tamam Ataberk. Şimdi onların İngilizcesini söyleyelim, tamam mı? Tamam kızma ablaya canım, bir de İngilizcelerini söyleyelim, olur mu? Hadi o zaman tamam söylemeyelim, açalım hamurları. Gel açayım anneciğim.
Ben şimdi sana misin?
Tamam hadi abla açsın. Ama bu sefer gene renkleri karıştırmak yok, tamam mı?
Tamam.
Yardım edeyim mi? Açayım mı anneciğim? Gel bakalım.
Ben pembe seçtim. Ataberk'te. Anne bana yeşil verdi.
Evet.
Ata sen misin baba?
Al bakalım sana turuncu.
Ata abla.
Ay kağıdını da mı açalım?
Gel.
Hadi söyle bakalım Almoş İngilizcelerini.
Pembe, pink, turuncu, orange, yeşil, gri, sarı, yellow.
Aferin kızıma. Hadi bakalım.
Ben bunu
Neler yapacaksınız?
istediğimiz bir şey yaparız.
Tamam hadi o zaman görelim.
<laughs>
Çok güzel. Bakayım Ata.
Benim bir oklavam olacaktı.
Nerede acaba? Oyuncakları da getirelim ya.
Getirelim.
Ataberk, bana dondurma yapar mısın?
Ben de sana turuncu dedim.
Tamam hadi. Oo Ata o çok büyük. Biraz kopar.
Benim.
Senin de çok küçük.
Ama atı çok küçük olması lazım.
Ama o kadar da küçük değil canım, baksana.
Baba.
Ataberk sana yardım edeyim mi?
Bir de şurası anne yapmayayım mı?
Edeyim mi yardım? Gel. Evet aynı renk yap anneciğim. Gel. Gel bak öyle olmaz ama bak.
Çilekli lollipop.
Evet, şimdi bak Ata, bu hamur çok büyük. Tamam mı?
Ma.
Şimdi biz onu ne yapalım? Ne yapalım? Top değil o Ata, ne yapıyorsun?
Anne.
Evet.
Top oynuyor anne.
Evet. Ablaya söyle bakalım bize bir tane çubuk versin. Var mı çubuğunuz?
Anne.
O da yok.
Anne. Anne. Şimdi
Acaba yesem mi?
hayır. Bakayım.
Evet. Bu işleri hep baban güzel yapıyor değil mi Almoş? Ne anneciğim, bir çıkarsaydık önce. Hangisi bu mu?
Aa, yere düştü.
Ah.
Koyamam.
Hadi anne, senden bir dondurma bekliyoruz. Bak ben de burada yapmaya çalışıyorum.
Bak ama ötekini de koyacağız mı?
Bilmem, koymak ister misin?
Ne bak?
Tamam, ince olsun o zaman.
Aha.
Ağza sokulmaz.
Bunu nasıl yapacağız?
Bilmem.
Nasıl bakayım? Sen... Ma. Anne. Yapamıyorum. Bakayım.
Bak.
Ami mama.
Oo, Ata sen ne yaptın bana?
Mami mama.
Evet, mama yapmışsın, gördüm. O zaman ağaç mı yapsak acaba? Hı?
Ama anne ağaç için kahverengi lazım.
Tamam, biz de elimizdeki renklerle yaparız, olmaz mı?
Ben mesela bunu ver.
Mesela bu ağacın gövdesi olsun.
Ami mami. Ami mama.
Atacığım, bundan az bir şey alabilir miyim? Alabilir miyim bundan biraz? Ah.
İstersen benimkinden de alabilirsin. Ami.
Ata anlaşıldı, sen paylaşmayacaksın gene bizimle.
Anne.
Efendim?
Mama.
Efendim?
Ata çok karıştı.
Tamam, ben ayırırım sonra.
Anne. Anne.
Hayır Ata, ben ağaç yapmaya çalışıyorum.
Anne mama.
Hayır, mama değil, ağaç.
<laughs>
Allah Allah.
Sana izin verebiliyor muyum?
Efendim?
Sana izin verebilirim.
Ha, teşekkür ederim izin verdiğin için.
Çok ufak oldu. O senin
Evet, bu da ağacın meyveleri. Ata dur bakalım.
çok ufak koparayım. Senin
Ata bak, meyve yapıyoruz bak. Dur dur.
Emine Benimki de öyle oldu bak.
Evet, minnacık.
Anne.
Ata sen de yapabilir misin?
O yapamıyor ki.
Yapar anneciğim, isterse yapar.
Anne. Bak anne. Bak. Ma.
Evet.
Ama
Benimki çok güzel oluyor. Siz daha hiçbir şey yapamadınız.
ben ama çok küçük kafası. Daha çok olması lazım işte.
Evet. Bak ben bir tane ağaç yaptım bile.
Anne bak.
Bakayım. Ne o anne?
Bir de çilek yapsana bir. Anne. Masası var bak.
Çilek için kırmızı lazım. Al Ata.
Ama istersen bundan yap.
Ver. Birazcık daha.
Mama.
Ver anneciğim biraz daha.
Tamam.
Ama Ata sen bizimle paylaşmıyorsun. Ver bakalım.
Gel buraya.
Tamam. Ata sen de önündekilerle oyna. Bak 3 tane renk var sende.
Al. Biraz.
Çilek nasıl oluyordu? Kalp gibi oluyordu değil mi?
O zaman kalp.
Ben hiç beceremem ki öyle şekil yapmayı.
Anne bak. Bak böyle işte anne.
Ata bana çok az yeşil verebilir misin?
Ma. <laughs>
Yeşil. O sarı. Yeşilden verir misin?
Çok ufak, çok ufak şöyle kopalayacağım.
Ata ver. Evet, teşekkür ederim. Tam ata vermeyecek diyordum. Ama ata akıllı, paylaşmayı çok seviyor.
Anne bak benimkine.
Oo.
Mama. Akıllı kızım. <laughs>
Tatlı kızım.
Bunu herhalde böyle yan yana yapacağız.
Evet, bakın ben meyveyi de yaptım.
Anne.
Ama siz hiçbir şey yapmadınız. Ben ağaç yaptım.
Anne.
Anneciğim.
Anne ama.
Sen karışık dondurma yapıyorsun, farkındayım.
Nasıl çok kötü yapacağım?
Ev yapalım mı?
Ben yapayım. O zaman ben
Hadi ev yapalım o zaman. Bana sen verir misin anneciğim?
anlayayım mı?
Evet, komple alayım, hepsini alayım.
Al. <laughs> Al anne.
Dur, ver. Ama o ağacı bırakır mısın Ata?
Çok var.
Biz ev yaptık oraya.
Alsın ya. Var söylüyorduk ya. Bebek.
Evet, ata bebek çok bebek.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Buğra bebek çok bebek.
Anne bak. Anne bak.
Evet, Buğra bebek de daha çok bebek. Ata, şimdi sendeki hamurlardan da alacağım.
Ata ben de alacağım. Anne.
Efendim anne.
Ben.
Dur, vereceğim anneciğim. Al. Al Ata.
Kesin hep
Ata ama hani karıştırmayacaktık renkleri?
Ata da çocuk var.
Anne güzel oldu. Bunu mu koydun? Neyse bir şey olmaz.
Al Ata. Rengarenk bir çatısı olsun bu evin.
Rengarenk mi?
Hı hı.
Anne.
Dök.
Öyle mi yani?
Evet.
O zaman pembe de lazım. Pembe de lazım.
Ata dur Ata. Ata dur anneciğim.
Ben de şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum aslında.
Evet, ben evi yaptım.
Ama kapısı eksik.
Olsun, sonuçta yaptım. Kapısını da siz yapın.
Tamam. O zaman git evine.
Hayır, sen orada yap.
Nasıl yapayım?
Bilmem.
Pembe mi?
Ne anneciğim? O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Şimdi çilek yaptık, ağaç yaptık, ev yaptık. Daha doğrusu bunların hepsini ben yaptım. Siz hiçbir şey yapmadınız. Yapmadınız, bakma.
Tamam. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Ataberk, bay bay.
Almira Beste'nin göz kaybı.
Evet, göz kaybı.